Evet, değerli Art T V izleyenleri, bugün on altı, on altı mı? on sekiz Aralık iki bin yirmi bir Cumartesi ve astronomi konusundaki, e, faaliyetimizi sürdürüyoruz. Şimdi Andromeda galaksisine söz geldi. Andromeda galaksisinin bir hayli gösterişli bir fotoğrafını sunduk. Bunun bir başka isminin Messier otuz bir cismi olduğunu söyledik. Ve bu fotoğrafta Messier otuz iki denilen galaksinin de gözüktüğünü, bir de Messier yüz onun gözüktüğünü söyledik. Ve bu fotoğrafın, e,
Evren, sipariş vereceğim. Başka bir şey kalmadı evde.
bu, bu fotoğrafın, bu fotoğrafın telif hakkının David Dayak adlı şahısta olduğunu söyleyelim.
Lütfen biraz bırakır mısın lütfen? Evren, duyuyor musun beni?
Buraya yükleyen kişi herhalde veya fotoğrafı çeken kişi. <clears throat> Şimdi devam edelim bu şeye.
Devam etme. Biraz ara verir misin lütfen? Şu siparişi yazana kadar.
Şimdi bu yetmiş ikinci sıradaki yıldız iki nokta yirmi altı görünürdeki kadriyle Almaç yıldızı olduğunu söyledik ve buradan, e, bunun Andromeda burcunun gaması olduğunu söylemiştik. üç yüz elli ışık yılı mesafedeymiş ve tayfının buradaki kodlanmış hali K üç boşluk Roman rakamıyla iki B virgül boşluk büyük harfle B dokuz nokta beş boşluk Roman rakamıyla beş virgül B büyük harfle B dokuz nokta beş boşluk Roman rakamıyla beş virgül boşluk büyük harfle A sıfır boşluk Roman rakamıyla beş. yetmiş üçüncü sırada Kaf adlı yıldız. E, Kaf yahut Beta Cassiopeiae. Cassiopeia burcunun betası. Bunun e, mesafesi elli dört ışık yılıymış. Kadri değişken bir yıldız, yıldızmış. iki nokta yirmi beş ila iki nokta otuz bir değerlerin arasında bir varyasyonu icra ediyormuş. Herhalde ortalama olarak iki nokta yirmi sekiz yazılı burada. Tayfı ise büyük F iki boşluk Roman rakamıyla üç olarak ta- tarif edilmiş. yetmiş dördüncü sırada Izar adlı yıldız. Bu bir başka ismiyle Epsilon Boötis. Boötis burcunun Epsilon yıldızı. iki nokta yirmi dokuzmuş, e, bunun kadri. Ye-, e, Yerküreye mesafesi iki yüz iki ışık yılıymış. Tayfının buradaki yazımı ise büyük harfle K sıfır boşluk, e, Roman rakamıyla iki tire Roman rakamıyla üç virgül boşluk büyük harfle A iki boşluk Roman rakamıyla beş. yetmiş beşinci sırada e, Alfa Lupi adlı yıldız var. Lupus, kurt herhalde bu. Lupus e, burcunun alfası. Alfa Lupi, bunun mesafesi beş yüz elli yılmış, ışık yılıymış. Ee, değişken bir kadri varmış. iki nokta yirmi dokuz ila iki nokta otuz dört değerleri arasında değişiyormuş. Ama herhalde ortalaması iki nokta otuzmuş. E, tayfı ise B bir nokta beş boşluk Roman rakamıyla üç diye tarif edilmiş. yetmiş altıncı sırada Epsilon Centaurus mu? Evet. Kentaurların Epsilon'u.
Bunun mesafesi üç yüz seksen ışık yılıymış. Kadri iki nokta yirmi dokuz ila iki nokta otuz bir değerleri arasında bir varyasyonu icra ediyormuş ve ortalaması iki nokta otuz. Tayfının türü B bir boşluk Roman rakamıyla üç diye tarif edilmiş. yetmiş yedinci sırada Şubba, yoksa cübbe mi bu? Cübbe takım yıldızı. Şubba cübbeden mi geliyor acaba bilmiyorum ama burada Delta Scorpii diyor. Akrebin, Akrep burcunun deltası. dört yüz ışık yılı mesafedeymiş. Cubba. Bu konuda pek fazla bilgi yok. Yalnız on dördüncü dipnotta e, Uluslararası Astronomi Birliği'nin yıldız isimleri kataloğuna bir atıfta bulunuyor. Bir de şöyle bir fotoğrafını yayınlamışlar. Rho Ophiuchi bölgesindeki Delta Scorpii yıldızı diyor. Beyaz olarak gözükmekte ve e, solda gözükür diyor. Hangisi? Rho Ophiuchi bölgesi. Delta Scorpii'nin soldaki parlak beyaz yıldız olduğunu söylüyor.
Enerjimi duydun mu?
Biraz sabret. The Binary Star System Rho Ophiuchi.
Yok, sabretmiyorum.
Bu Rho Ophiuchi denilen çifte yıldız sistemidir diyor. Bu yıldız teşekkül eden feza bölgesinin yerkürede, yerküreye mesafesinin yalnızca dört yüz ışık yılı olduğunu söylüyor. Ve bunu e, çevreleyen kırmızı ışınım, yani kırmızı görünümlü ışınım yayan bir nebula olduğunu Ve e, orada açıklı koyulu kahverengi gözüken e, toz kütlelerinin çok sayıda olduğunu söylüyor. Bunun yakınında Antares adlı yıldız bulunur ve M dört adı verilen kürevi bir yıldız kümesi vardır. Messier dört cismi. Bu ise Antares, Antares yıldızı ile kırmızı ışınımlı gözüken nebula arasındaki bölgede konumludur diyor. Toward the bottom, bu karenin dibine doğru bir bölgede I C dört bin beş yüz doksan iki denilen mavi atbaşı şekilli nebula bulunur diyor. Onu herhalde seçebiliriz buradan. Şu atın başına mı benziyor acaba? Şu herhalde. At başı nebulası. Şöyle bir not düşülmüş. The stars in this image appear large and white rather than in their true colors due to overexposure. Bu görüntüdeki yıldızlar hakiki renklerinden birazcık daha beyazımtırak ve büyük gözükmektedir diyor. Bunun sebebi overexposure diyor. Nedir bilmiyorum.
Ve aslında bu imge e, gerçekte olduğundan çok daha parlak gözükmektedir diyor. Yani normal bilgisayar ayarlarıyla bakıldığında e, hakikisinden daha parlak gözükmektedir diyor. Bu bir sanattır yani <laughs> bir nevi bir astrofizik sanatıdır, astronomi sanatıdır. Antares diyor e, sarı gözüken bölgedeki beyaz benektir diyor. O nasıl oluyor? Şu mu acaba? M dört yani Messier dört cismi Antares'in solunda kalmaktadır. Ve Akrebin sigması yani Sigma Scorpii yıldızı M dördün solunda aşağısındaki bir konumdadır. Ee, kızıl gözüken fonlu alandadır diyor. Ve işte diyor bu üç cisim bir beşgenin köşelerinden üçünü teşkil eder gibidir diyor. Şimdi belki bulabiliriz. bir, iki, üç, dört, beş, evet. Ben beşgeni görünce tanırım. Neredeyse kenarları eşit ölçülü bir beşgen tarif edilmiş burada. Şimdi bir kısmı kırmızılı boyanmış, bir kısmı sarılı, bir kısmı sanki maviye doğru aşağısına aşağıya doğru mavi boyanmış. Bu üç cisim diyor bir beşgenin üç kenarını oluşturur gibidir.
The other two corners proceeding counterclockwise. Diğer iki köşe noktası saat, saatin e, yelkovanın dönme yönünün aksine doğru işaretlendiğinde H D bir dört yedi sekiz sekiz dokuz denilen yıldız bu I C dört bin altı yüz üçün yanındadır ve Akrebin yirmi ikisi, yani yirmi iki Scorpii vardır diyor. Bu beşgensel tasavvur edilen şekilin solunda P Scorpii vardır. Akrebin P'si bir hayli solunda diyor. Buna bir başka haritadan bakıp, asterizmli bir haritadan bakıp kıyas etmek lazım. O zaman yerli yerine oturtabiliriz. Şimdilik bakamıyoruz ona. Ve bu P Scorpii'nin aşağısında Cubba ve Akrab vardır diyor. Bu P Scorpii, Cubba ve Akrep üç mühim ve gözüken yıldızdır. Bunlar sanki bir akrebin kafası ve e, pençesi gibidir diyor. The multiple star system Rho Ophiuchi itself appears as three white dots in the middle of the blue area just below the Pentagon. Rho Ophiuchi adlı çok yıldızlı sistem üç beyaz benek halinde gözükür. Bu ise beşgensel tarif edilen, yani beşgene teşbih edilen, tasavvur edilen cismin altındaki bölgedeki mavi gözüken alandadır diyor. Rho Ophiuchi. Anladım ben onu. Şurası herhalde.
Evren bitiyor mu? Evren.
Az kaldı. Evet, yetmiş sekizinci sırada Laravag yahut Scorpion'un Epsilon'u, Epsilon Scorpii Laravag diyor. Bu iki nokta otuz bir kadrindeymiş. Dünyaya mesafesi altmış beş ışık yılıymış. Tayfı ise büyük harfle K bir boşluk Roman rakamıyla üç diye yazılmış. yetmiş dokuzuncu sırada Kentaur'un Eta'sı üç yüz on ışık yılı mesafedeymiş. iki nokta otuz beş görünürdeki kadriymiş. iki, iki nokta otuz ila iki, iki nokta kırk bir, e, arasında değişiyormuş. Tayfı ise B bir nokta beş boşluk Roman rakamı ile beş küçük harfle N E diye tarif edilmiş. sekseninci sırada Büyük ayının betası olan Marak yıldızı, Merak. iki nokta otuz yediymiş kadri. Mesafesi yetmiş dokuz ışık yılıymış. Tayfı buraya Kendine özgü bir kodla kodlanmış. Büyük A bir boşluk Roman rakamıyla dört küçük harfle P S. seksen birinci sırada Anka. Bu Anka kuşu mu acaba? Phoenix diyor. Anka kuşu yahut e, Phoenicis'in alfası. Anka. Anka sometime after eighteen hundred from the Arabic El Anka, the Phoenix, for the name of the constellation. Arapça El Anka'dan geliyormuş. Orta Çağ'ın Arap astronomları diyor. E, bu burcu Dove biçiminde bir yelkenin e, biçimde ta-, ta-, tasavvur etmişler. İşte Anka yıldızı oradadır diyor. Bu yıldızın bir diğer ismi de Nair el Zavrak'mış. Nehir ez Zevrak ya da The Bright Star of the Skiff manasında. Latince'ye ise Simbae ya Lucida Cumbae diye çevrilmiş. Alpha Phoenicis, Phoenicis. Anka takım yıldızı. Burada alfası, betası, kapası, epsilonu, gaması, deltası, zetası gözüküyor. Bir de N G C elli beş cismi tam bu, e, hizbin sınırında gözüküyor. N G C otuz beş.
N G C otuz beş Cetus burcundaki bir sarmal galaksidir. bin sekiz yüz seksen altı yılının Kasım'ının yirmi birinde astronom Lewis A. Swift tarafından keşfedilmiştir diyor.
Evren.
Evet, Anka'dan da bahsettik. seksen ikinci sırada Akrebin Kapası, Skor, Kappa Scorpii yıldızı. Ama burada çifte yıldız sistemi diyor. dört yüz altmış ışık yılı mesafedeymiş. Kadri iki nokta otuz dokuzmuş. Tayfı ise B bir nokta beş boşluk Roman rakamıyla üç diye kodlanmış. seksen üçüncü sırada Enif adlı yıldız ki Pegasus mu? Pegasus'un Epsilon'u. Evet, Epsilon Pegasi. Şurada. Hemen yanında burada M on beş, Messier on beş cismi gözüküyor.
altı yüz yetmiş ışık yılı mesafedeymiş. Değişken kadirli olup iki yüz kırk ortalamayla iki yüz, yani iki yüz değil, iki nokta kırk ortalamayla sıfır nokta yedi ile üç nokta sıfır arasında <clears throat> değişiyormuş. Tayfı K iki boşluk Roman rakamıyla bir küçük b diye yazılmış. seksen dördüncü sırada yine Pegasus'un bu defa betası var. Şeat denilmiş bir başka ismine. iki yüz ışık yılı mesafedeymiş. Kadri değişiyormuş ama ortalama bir değer olarak iki nokta kırk iki yazılmış. iki nokta otuz bir ila iki nokta yetmiş dört arasında değişiyormuş. Tayfı ise M iki nokta beş boşluk Roman rakamıyla iki tire Roman rakamıyla üç küçük e diye yazılmış. seksen beşinci sırada Sabik diyor. Ophiuchus'un etası yani Sabik. Arapça El Sabik, sabık, evvelki manasına geliyormuş. El Sabık, Sabik. Ophiuchus. Herhalde. seksen sekiz ışık yılı mesafedeymiş. iki nokta kırk üçmüş kadri. E, tayfı ise A bir boşluk Roman rakamıyla dört virgül A bir boşluk Roman rakamıyla dört diye tarif edilmiş. Devam edeceğiz.